Aziz'le geziyorum. Antalya'ya geldim. Bugün Antalya'yı böyle gezeceğim. Ee, tabii Van'da şu an yağış, kar, kış, hani tabiriyle kaş, kar, kış, kıyamet derler ya. Oradan çıkıp böyle güneşli bir havada Antalya'da dolaşmak. Ee, az önce oradan geçerken çocuklar böyle paten kayıyordu. Benim de çok hoşuma gitti. Rafet El Roman'ın parçası geldi. Onu da çektim videonun içinde. Hani diyor ya, şu hayatta neler oluyor, şu hayatta neler bitiyor. Evet, benim gençlik dönemim, üniversite yıllarımın şarkılarıydı. Ee, gerçekten e, orada onu anımsadım. O e, klibe gitti aklım. Ee, şu an Antalya mis gibi güneşli, hafif bir rüzgar var. Bazen rüzgarın sesini de e, mikrofon alıyor. Ama biz böyle e, gerçekten Van'da o karlı, e, soğuk havadan gelip sadece yağmurluk böyle rüzgarlıklarla dolaşıyoruz. E, muhteşem. Sadece bir meltem esintisi gibi bir esinti oluyor. Buna da rod, e, lodos diyor e, sevgili Veysel. Şu an e, muhteşem bir e, yerdeyiz. Tamamen arkamda kale içi var e, ve şu an Akdeniz'in maviliği harika bir tane gemi ve şurada seyir tepesi, insanlar gerçekten seyir alanına gelmiş ee, ve Ocak ayının e, ortasını geçtiğimiz bu zamanda bu kadar e, güzel bir yerde e, bulunmak e, ve bu bunu da sizlere göstermek e, gerçekten beni mutlu ediyor. E, biraz şu an gördüğünüz gibi sesini de duyuyorsunuz. Rüzgarın şiddeti de arttı. Ama biz Aziz'le geziyorum. Macera devam ediyor Kanal altmış beşte.